Merhaba, yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Evet, 18-23 Nisan haftasını değerlendirmek üzere buradayız. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Efendim, evet, biliyorsunuz aslında daha önceden bizi takip edenler biliyorlar. Yenilere de, yeni takipçilerimize de hatırlatmak istiyoruz. Buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. Eğer kişiye özel yorumlar almak isterseniz, hani tam beni anlatsınlar diyorsanız da lütfen bizi aramanız gerekiyor. Hemen bizi arayabilirsiniz. 0888 228 77 00 nolu hattımızdan arayıp bir tuşlayarak Türkiye'nin en uzman yorumcularıyla anında canlı canlı görüşebilirsiniz. Yine kendi uzmanınızı kendiniz seçmek isterseniz de onlinefalcilar.com sitesine girip uzmanlar hakkındaki yorumları da okuyarak oradan kendi uzmanınızı, çevrim içi olan uzmanınızı seçip hemen kendisiyle de görüşebilirsiniz. Efendim, ben kartlarınızı şu an kesiyorum. Bakalım pazartesi itibariyle yay burçları neler yaşayacaklar, neler olacak? Evet efendim. Hemen pazartesiden başlayacağız. Pazartesi günü. Oo, süper. Gerçekten süper. Bakar mısınız? En güzel kartlardan biri pazartesi günü için yaylara açıldı. Sevgililer kartı çıktı. Eğer kalbi boş bir yaysanız gözünüz aydın, güzel bir aşka yelken açabilirsiniz pazartesi günü. Yine kalbi boş olmayan bir yaysanız da sevgilinizle, partnerinizle, eşinizle çok güzel tutkulu zamanlar geçirebilirsiniz. Aynı zamanda sevgililer kartı iyi sağlık habercisidir. Güzel şeylerin olabileceğini size müjdeler. O yüzden pazartesi günü güzel gelişmelere gebe diye görüyorum. Bu arada yine pazartesi günü sevgililer kartının üzerinde çıkan bir vazgeçilmezlik kartımız var ki bu da sevgililerinden ayrılan, araları biraz böyle nanemollu olanlar için güzel bir gelişme olacak. Giden sevgililer geri dönecek. <laughs> Evet, pazartesi günü böyle bir enerji alacaksınız sevgili yaylar. Salı gününe geldiğimizde, Salı günü başarılı bir zaman içerisinde olduğunuzu hissedeceksiniz. Size bir takım fırsatlar sunulabilir salı günü. Onları güvenle kabul etmeniz gerekiyor ve tuttuğunuz altın olacak yine salı günü sevgili yaylar. Fakat çok çalışacaksınız. Birazcık çok çabalamanız gerekecek. Böyle karınca gibi sürekli çalışmanız gereken bir gün olacak sevgili yaylar için. Yani çalışalım ama Allah güç kuvvet versin değil mi efendim? Yani bunu almasın Rabbim bizden, önemli olan bu diye düşünüyorum. Evet, çarşamba günü geldiğinde Aniden bir olay olabilir. Hayatınızın böyle gündemine hiç beklemediğiniz anda böyle pat diye düşen bir olay olabilir. Bu olay sizin birazcık hani bütün dikkatinizi diğer konulardan çevirip sadece buna odaklanmanızı sağlayabilir. Bu konuyla ilgili eğer aniden böyle gelişen bir durum varsa fevri kararlar almamanızı öneriyorum. Yine çarşamba günü sevgili yaylar için güçlenme durumu söz konusu olacak. Özgüvenleri tavan olacak bir gün olacak sevgili yaylar için çarşamba günü gümbür gümbür geliyor inşallah. Perşembe gününe geldiğimizde sevgili yaylar, evet bakalım. Eğer bir karar verecekseniz, hani son zamanlarda böyle bir karar vereyim bu konuyla ilgili ne yapacağımı artık kestiremiyorum, işte kararsız kaldım diyorsanız, ne yapacağınızı bilemiyorsanız yine bir çelişki içerisinde olabilirsiniz bazı konularla ilgili. Bu kararı yine birazcık daha ertelemeye yatkın olduğunuz bir gün görüyorum sevgili yaylar için. Hani çıkmazda olduğumuz zamanlarda çok böyle artık yoruluruz da ne yapacağız ne edeceğiz düşünmekten yana pek fazla enerjimiz olmaz ve artık bunu akışına bırakıyorum deriz ya. İşte öyle bir gün yaşayabilirsiniz sevgili yaylar Perşembe günü. Yine Perşembe günü bir seyahat durumu söz konusu olabilir ya da uzaktaki akrabalarınız ya da siz onları ziyarete gidebilirsiniz. Onlar gelebilirler. Aile düzeniyle ilgili bir takım konularda gündeminizde olabilir sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar için. Evet, Perşembe gününü söyledik. Cuma gününe geldiğimizde, evet, kendinizi bazı konularda yetersiz bulabilirsiniz. Aslında olumlu yönleri görmeyebileceğiniz bir gün olabilir. Yani işte elinizde atıyorum hani şöyle bir bardak örneği vardır ya. İşte yarım bardak su mu yoksa yarısı boş su mu? İşte böyle çok klasik bir örnek. Suyu da almışken elime içeyim yani. İşte bu konu sizin gündeminizde olabilir. Bardağın boş tarafını görebilirsiniz. Yani aynen şöyle işte. Bardağın boş tarafını görebilirsiniz. Boş tarafına değil, Perşembe, Cuma günü özellikle dolu tarafına odaklanmanızı tabii ki öneriyorum. Yine Cuma günü bazı konularda işte düzen getirmek isteyebilirsiniz. Böyle çok takıntılı, çok saplantılı bir şekilde bunu böyle istiyorum, işte böyle olmalı diyebileceğiniz de bir gün olabilir sevgili yaylar. Evet, gelelim bakalım cumartesine. Evet, ilginç, çok güzel bir fırsatla karşılaşacaksınız. Birdenbire hayatınızın içerisinde eğer kariyer konusunda çalışan bir yaysanız çok güzel bir fırsat elinize geçebilir ve bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Eğer eğitim hayatınızda varsa böyle bu konuda belki bir fırsat elinize geçebilir ama mutlaka bir başlangıcın sizin için çok güzel, çok ilginç, hiç beklemediğiniz şekilde yapılacak bir başlangıcın müjdecisi bir kart açıldı.
Cumartesi günü için. Fakat yine özellikle cumartesi bu tip bir konu olursa, hani böyle bir aniden gelişen bir fırsat olursa biraz üzerinde inceleyip sık dokumanız da gerekiyor sevgili yaylar. Pazar gününe geldiğimizde, evet yine sevgili yaylar, işleriniz belki istediğiniz şekilde olmayabilir. Yani biraz dört dörtlük olmayabilir de işte buna dört üçlük olabilir. Biraz tatmin duygunuz böyle çok işte ne bileyim aç olabilir ve hiçbir şeyle tatmin olmuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Elinizdeki olumlu şeyleri değil, hep olumsuzlara böyle odaklanacağınız bir gün olabilir belki pazar günü. Bir durumdaki olumlu şeyleri görmeniz isteniyor kartlarımız tarafından verilen rehberlikte. Yine pazar günü bazı konularda aldanmalara açık olabilirsiniz. İnsanlar sizi hani küçük böyle pembe yalanlarla belki <laughs> kandırmaya çalışabilirler. Ya da ne bileyim işte paranızın üstüne eksik alabilirsiniz. Çok küçük bir konu belki bu ama hani yani yine de bunlara açık olduğunuzda bir gün olduğunu görüyorum sevgili yaylar. Dikkat edin. Paranızı maranızı eksik almayın anacığım. Sonra kandırıyorlar yani <laughs> biliyorsunuz. Efendim sevgili yayların bakalım bu haftaki gündeminde neler var, neler olacak. Evet. Ah, harika. Evet. Dilekleriniz gerçekleşecek bu hafta. Eğer uzun zamandır istediğiniz bir şeyler varsa sevgili yaylar, işte zaman bu zaman diyor kartlarımız. Bu hafta bu konu gündeminizde olacak. Yine bu hafta bir konuda artık eğer bir sonuç bekliyorsanız bu sonuçla ilgili durumlar gündeminizde olacak. Ve yine bu hafta geçmişinizle ilgili bazı konular böyle tık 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 kapınızı çalabilir. Bu kişiler olabilir. Belki geçmişten kalan işte bazı kişilerle tekrar karşılaşabilirsiniz. Ya da işte giden sevgililer belki dönebilir. Ya da işte geçmişteki bir baş ağrısı probleminiz birdenbire nükselebilir. Allah korusun ama geçmişte yaşadığınız bazı şeylerin tekrar unuttuğunuz dakikada belki de gündeminizde olması sizin bu haftaki temanız olacak gibi görünüyor sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Evet, aşk melek kartlarınızı biliyorsunuz buradan paylaşmıyorum. Instagram adresimiz online falcılar ve yine aşağıda detaylar bölümünde bulabileceksiniz. Facebook adresimizi ve grubumuzun adresini oradan da bizi takip ederseniz günlük fallarınızı yine Instagram'dan ve diğer adreslerimizden paylaşıyoruz. Bu arada tüm burçlar için aşk ve melek falını da her zaman olduğu gibi videolarımızın içinde bulabilirsiniz. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve ayrıca eğer beğendiyseniz diğer yaylarla da lütfen paylaşın.
Ruhunuzdan, içinizden, gönlünüzden, aklınızdan ne geçiyorsa sizinle ilgili her şey evrenin ve sizin ayrınızda gerçekleşsin istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay sevgili yaylar.